Onu yavaşça dök.
Altta kalan kısmı kızarmamıştı ve aralarına şöyle güzelce yumurtanın sarısından ilave.
Bakalım şimdi bak ne yapıyor mısırlar, dans ediyor.
Arkadaşlar. Aa, yumurta alerjim olmasaydı ben bunu ne yerdim biliyor musunuz?
Gördün mü?
Yemekte görsel çok önemli değil mi sizce de ya? Önce insanın gözü doymalı bence. Sonra karnı doymalı. Benim için gerçekten önemli.
Aa, hala dans ediyorlar.
Bakalım nasıl olacak. Hii, şimdiden harika olmadı mı ya?
Değil mi?
Hii, amandan şef mi doğdun Rukiye? Bu ne bu? Mutfak şefi doğdum
Gördün mü Yusuf? Nasıl dans ediyorlar? Bak.
Kendimle gurur duyuyorum. Arkadaşlar kocaman like'ları hak ettim gerçekten. Hala like atmayan varsa, abone olmayan varsa hiç kaçırmayın benim gibi bir mutfak şefini. Acele bir şekilde like
Ne yapıyorlar?
İsteyeceğim.
Şuna bakın ya.
<laughs>
Çıkar.
Şaka.
Oldu.
Diyor.
Bunu düşünmek gerçekten harika bir şey.
Dans mı ediyorlar? Bak hala dans ediyor mısırlar, değil mi?
Ya, mutfakla ilgilenen
Diyor. Bir de.
He?
De.
İçecek misin? Şaka mı? He? Şaka.
İstem.
Şaka yapıyorsun.
Dem.
İçme, içilmez ki o.
Dem.
Bana bakar mısın? İçilir mi o?
Dem.
Aa, içilir mi o?
Kesin diyor.
Hı?
Şimdi diyor.
Ama ne güzel oldu ya.
Dans ediyorlar mı hala?
Diyor.
Ne yapıyorlar?
Şimdi diyor.
Dans ediyorlar.
Benden altı puan.
Açmış.
Yani olacağını
Hı?